Günaydın.
Günaydın.
Özlem, ne haber ya?
İyi, sen, sen ne haber?
Beren ne güzelmiş senin ya.
Yok ya bu o kadar şey bir şey. Siz ne yaptınız o işleri?
Hangi işleri canım?
O fut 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 maç.
Hasan'cığım selam, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Aa, kime bakıyorsun?
Halamın kızı o ya.
Aa, bu kim?
O da halamın kızının arkadaşı.
E bu kim?
O zaten halam.
Sonra ben de ona dedim ki yani niye böyle? Aa Özlem gel gel gel. Bak Mehmet burada, gel gel gel.
Yok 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 benim işim var zaten. İşim var benim.
Ben bunu böyle koyayım.
Tamam. Ay çok teşekkür ederim Hasan'cığım.
Rica ederim ya.
E gel bir kahve yapayım sana.
Yok ya, zahmet olur.
Niye acele ediyorsun? Biri mi bekliyor?
Yo.
E gel o zaman.
Ben kaçayım ya. Ben kaçayım. Sonra kahve içeriz, olur mu? Hadi görüşürüz. Kaçtım ben.
Aa Mehmet değil mi o? E kızım gidip konuşsana.
Yok ya gerek yok şimdi.
Ya sen özgüvensiz misin? Ezik misin? Hadi git konuş.
Ya ne alakası var? İstemiyorum.
Hadi hadi.
Ya hayır istemiyorum.
Konuş.
Hayır istemiyorum.
Şimdi bakalım tiyatro falan yapacağım ama yani sahneye koymayacağım. Çünkü neden biliyor musun? Tepki. Tepki koyacağım ben.
E Hasan sen neler yapıyorsun?
Ben de işte uğraşıyoruz çok şükür. Şey yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. Bazen yapamıyorum.
Ve neden kimse pencereden bakmıyor? Sen de fotoğraf çekip atsana. Bu da çok seksi oldu. Ya bu da çok paçoz oldu. Of. En iyisi seninle fotoğraf çekilmek. Gel.
Melisa, ben senden...
Evet Hasan.
Yani senle ben...
Evet.
İkimiz birlikte...
Hadi abi söyle. Söyle artık.
Evet Hasan söyleyebilirsin.
Başarabilirsin be abi. Hadi. Hadi.
Melisa.
Hasan yedi keredir bu masaya oturuyoruz. Yedi keredir açılamadın bana ya.
Kestik. Hayır, hayır, hayır. Olmuyor ya. Beceremiyorsun. Alın şunun mikrofonunu.
Ay.
Ay, ben özür dilerim, Ben çarptım.
Ay çok pardon, çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim.
Ben özür diliyorum.
Siz de mi utangaçsınız?
Evet ya, nereden anladınız?
Artık o kadar çok azaldık ki nerede görsem fark ediyorum.
Evet ya, bizim neslimiz tükenmek üzere. Ya birçok insan utanmayı ayıp zannediyor ama aslında çok güzel bir duygu değil mi?
Evet, utangaçlık candır.
Bu mesajı kameraya bakıp mı söylesek?
Ay yok, ben utanırım.
Ben de utandım ya. Neyse o zaman iyi günler.
İyi günler. Ben gelmiştim.
Pardon.